Sizlerle beraber devam ediyoruz oyunumuza. Adını unuttum. Çift oyun diyelim. İşte ona devam ediyoruz. Ben en son arkadaşlar buradan kızı yani dört bin falan lazım. Arkadaşlar ben buradan bayağı bir gelişeceğim. Yani arkadaşlar ben burada bayağı paraya ihtiyacım var, biliyorsunuz bunu. Bakın şu andaki adaya gitmeye çalışacağız. Daha bir sürü şey var. Arkadaşlar oraya yakın gözüküyor ama çok uzak. Buradan seni de alalım. Tamam. Oradaki ikisini de şey yapalım. Şuraları açmayacağım şu an. Kalan parayla açarım. Seni, seni. Bu ikisini güçlendirdim. Bu odayı yeri açacağım. Ee, seni bayağı bir geliştireceğim ben. Burada gelişeceğiz arkadaşlar. Dur. Şurada harita var. Haritadan bakalım nereye yapmamı istiyor. Şu. Ama arkadaşlar orada köprü var. Şurada bir tane daha çim var. Ondan sonra köprü var diye hatırlıyorum. Birazcık. Evet, tamam. Şurada seni alırız paramız. Dört tanesi yüz kırk lira oluyor. Sen de yap. Ve sen de yap. Tamam yaptı. Yok. Az geldi. Bakın arkadaşlar az geldi. Evet, tamam artık. Arttı bile. Tamam. Bak, kaç geliyor? üç yüz elli T L cepte. Açtık. Horozumuz var. Burada köprü var. Burada horoz var. Yani buraya açtım. Arkadaşlar siz buraya hızlı gidersiniz. Ben burada bayağı bir kazılayım. Kasılayım. Arkadaşlar veya şey yapmıyorum. Hızlandırmayacağım çünkü ben burada bayağı bir konuşacağım. Bir şeyler diyeceğim size. Arkadaşlar şey, okullar nasıl, iyi mi kötü mü onu yorumlara yazın. Arkadaşlar bir de şunu yazın yorumlara. Yani izleme sayımız az. Yani bu videoya elli bin like bekliyorum. Yok. on bin like. beş bin like bekliyorum. beş bin. Fazla değil arkadaşlar. beş bin.
Like bekliyorum. İşte atarsınız. Görüntüleme de az arkadaşlar. Hatta bazıları hiç görüntüleme almıyor. Bizim hasta halimle bunu yapıyorum. Arkadaşlar kaç abonede? yüz abonede yüz yok elli abonede yüz göstermede yayın yapacağım. Yani yüzümü göstereceğim. Zaten açıklamada da yüzüm belli zaten. Ee, yani ekran fotoğrafında da yüzüm belli zaten de. Arkadaşlar ben gel arkadaşlar ben gelişip geliyorum. Evet arkadaşlar, ne kadar kastığıma bakın. Daha elim çarptı, neyse biraz daha yapalım. bin yüz dur bin iki yüz diyelim şimdi. Yok bin yüz yüz. Çünkü bu kadar yok. bin iki yüz bin iki yüz. Ne bileyim aç. Arkadaşlar ağacın büyümesinde hile yapmadığımı anlarsınız. Hani şey yaptığımda falan. Bakın bin iki yüz elli iki. bin iki yüz elli iki. Ambarı doldurdular neyse. Ambarı doldurdular. Arkadaşlar bunu aynı anda satacağım. Ee, bayağı para oldu. Şimdi bakın üçe kadar sayıyorum. bir, iki, üç. Bir sürü yer açacağım. Oyunum durdu. İşte ben bunu biliyorum. Güney, güney bir tane yer var diyor. Ben güney gö- işte öyle bir şey diyor. Diyor zaten.
İşte süt kaç lira bakın. Bir tanesi. Kaç lira? Evet, evet. Bayağı yine para kasacağız. İşte bayağı yer açtık. Şarj biraz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ama like atmayı unutmayın. Bay bay.